Bugün Antiocia dönerden söyledim. Ne tuttu burası? üç yüz altmış dokuz T L tutmuş. Pilav üstü et döner söyledim. Ee, et dönere yüz elli gram salata, patates kızartması, ekmek ve pilavı ile beraber demiş. Oo, salatayı güzel hazırlamışlar ha. Abi bu arada fiyatlar uçuyor ya. Fiyatlara bakıyorum. Minimum sepet tutarı da çok pahalı. Evet, yemeğimiz güzel paketlenmiş. Sıcak bir yemek geldi. Açlıktan elim ayağım düştü. Loldeydim. Abi bu resmen tabak bomboş. Abartmıyorum, tabak yarı yarıya boş abi. Hadi döneri bir tartalım. Pilavı çok az koymuşlar, onu söyleyeyim. Döneri de bir tartalım abi. yüz elli gram diye belirtmişler uygulamada. Bakalım yüz elli geliyor mu abi? Bu arada etin kokusu güzel de kıyma gibi sanki. Yani şey gibi değil, katman katman değil, kıyma gibi abi. yüz elli fazlası var abi. Elinize emeğinize sağlık. Fazla fazla yollamış. Ha burada bir yüz altmış yüz altmış beş gram et yollanmış. Ekmeği fazla ve yağlı olsun demiştim. Antakya usulü bir ekmek gelmiş. Yağ batırayım da yağ boşa gitmesin. Bak hele, kaşık yok, çatal yok. Bu sorunu çok fazla yaşıyorum. Vallahi yemeğin eti çok yüksek. Et, et gramajı iyi. Pilavı çok az. Pilav bir de baldo pirinç bu. Aynen, tadını anladım galiba, baldo yanılıyor da olabilirim. Bu arada pilavlar bayağı güzel, lezzetli bir pilav ama çok az. Şahsi düşüncem bu yemek fiyatına göre bir tık pahalı. Gelen yemeğe göre yorum yapıyorum. Belki pilavı az kalmıştır, sonunu yollamıştır, eyvallah da. Tabak yarı yarıya boş. Peki siz bu yemeği üç yüz altmış sekiz liraya denemek ister misiniz? Yorumlarda görüşelim arkadaşlar.